Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Dynamo Kiev ve Inhulets'in geçmiş performanslarına baktığımızda, Dynamo Kiev'in daha baskın olduğunu gözlemlemekteyiz. Dynamo Kiev, son maçlarındaki istikrarlı performansı ile dikkat çekerken, Inhulets son maçlarda kısmen daha düşük bir performans sergiledi. Ayrıca Dynamo Kiev'in ev sahibi olduğu maçlarda genellikle daha fazla gol atmış olduğunu belirtmek gerekir. Inhulets'in ise deplasman maçlarında hedeflere ulaşmakta biraz daha zorlandığını izledik. Bu iki takımın karşılaştığı daha önceki maçlarda genellikle 2'den fazla gol olduğunu da görüyoruz. Tahmin MS1 WIMP 2.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.